Merhaba arkadaşlar, Oyun Manyağı'nın yeni bir seri, yani iki tane serimiz var. Stranded'e geldik. The Forest belki arkadaşlar. Oyunumuzun adı Viscera Cleanup Detail bir şey işte. Adını pek iyi bilmiyorum. Başlıyoruz arkadaşlar. Oyun kanları temizliyorsunuz. Oyunu biraz ilgimi çekti. Şunları temizleyelim. Yok orası şey. İyi. Şöyle koyalım. Like atarsanız seri gelir. Ve beni sevindirirsiniz. Biraz sesli konuşacağım arkadaşlar. Oyun böyle temizlik bezi denmez daha doğrusu buna. Temizle lan. Burada hep mermiler var ya. Burada bir savaş var. Şu pisleniyor bu. Bunu kovayla temizleyelim. Ne ya? Ne biçim elimiz var lan burada. Al. Ne yapıyor lan? Çıkıyor. Şunun içine atalım. Ne oldu lan? Ne yapıyor? Oğlum ne yap? Baga yapıyor. Atla. Tamam. Bir. Şunu bir makine yapayım da. Al. Gel buraya. Oha, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen? Peki. Tekmeleme olsa tekmelerdim de. Gel sen en iyisi şey yapalım gel. Gel kardeş. Seni şuraya atacağım. Girer misin diye. Bence girmez. Hadi temizle. Sen tut ben seni. Git git. Al şunu. Ne oluyor oğlum ya? Elimin ayarı yok benim. Ne oldu? Ha pardon, yanlış tuşa basmıştım. Ya ne biçim cümle oldu lan? Yanlış tuşa basmışım. Oh. <laughs> Ne yaptım? <laughs> Gelsin abi. Yanlışlıkla bir şey sağ klik yaptım. Sağ klikte de arkadaşlar şey yapıyorum. Vuruyor. Ben bunu bırakayım buraya.
Böyle temizliyorsunuz. Temizlendi. Şimdi buraları vallahi temizlerim. Hademe olduk lan. Oha ne olmuş lan? Ne? Al şunu, al, al bunu lan. Gel. Çabuk çabuk. Lan Q'ya bastım Minecraft'tan şey. Oş girdi mi? Yok girmedi. Girdi mi? Girdi mi? Girmiş. Girmemiş. Girmemiş. Girmedi. Yanlış tuşa basıyoruz ya. Yok yok. En iyisi temizle. Temizle. Oyun ilgimi çekti arkadaşlar. Yani seri yap deseniz hemen yaparım. Oyun çok ilgimi çekiyor. Değişik değişik yerler yapınca şimdi bir temizleyen önce. Öyle cümle mi olur ya? Şunu temizleyen önce. Tamam. Tamam. Adını okuyamadım oyunun. Bakacağım başka kanallarda adı nasıl yazılıyor diye okurken öyle yapacağım. Ne oldu lan? Bluk var. Bluk o ne lan? Arkadaşlar üstte şöyle bir şey var. Bunun ne olduğunu henüz anlayamadım ben. Ama anladım. Boş verelim. Bunu biz temizliğimize geçelim. Şurada ne olmuş lan? Kafasının bir şeyler olmuş ama. Kafa galiba. Değil mi? Oyun biraz yani midenizi bulandırıyor. Demin arkadaşım geldi. Demin oynadık, arkadaşımın midesi bulandı. Yani oyun böyle şeyler görmeye falan bakmayın. Böyle alacağız şimdi. Geliyor mu? Geliyor. Şöyle koyacağım. Oh. Ne yaptık ya? Ben daha buraları niye temizlemiştim? Şu yerdekileri toplayalım önce. Arkadaşlar Stranding serisi gelebilir. Ya hep bok ediyorum orada. Bunu da bok ettim. Ne yapayım ben şimdi kendime? Şurada çarptım. Daha iyi mi temizlersin ya? Ha bak yine gitti. Oğlum bak sen seni alayım ben öyle temizleyeyim. Gel buraya. Gel. Onu da bok edeceğim.
Orada iş çıkartacağım. Yavaş yavaş yavaş. Oh. Oh koyduk. Oh, şurayı bir temizleyeyim şimdi. Şu glue elimize nasıl alacağız? Glue galiba. Bu ne lan? <laughs> Yerdekileri temizle. Tabi dikkatli bok ettik onu. Evet, şurayı temizleyelim, bitirelim artık. Çok uzun olmasın. Hadi. Şunu alayım da. Ey, bu ne? Kalp mi? Ne bu? Bu ne oğlum ya? Türkçe oldu oyun. Şöyle temizleyelim, bitirelim. Hep mermi var. Temiz de bunu şey yapmam. Şurayı temizleyelim. Oyun gayet yani sade. Neyse tamam derseniz. Ben sade bir şaka yapacağım. Temizlik oyunu yani. Hademe yapıyoruz bunu. Oldu mu? Oraya götüreyim. Bir garip şey temizleme. Aa, bu döktük. Ben daha yeni temizlemiştim burayı. Ne yaptın Cafer? Ben ne yaptım? Neyse. Bu ne lan? Bebek eli gibi bir şey. El. Hareket çekiyor. Ne yapıyor lan bu? Evet arkadaşlar, şimdi temizleyelim, videonun sonuna gelelim. Aa. Gayet güzel. Neden böyle? Ana. Allah'ım yarabbim. Çöp kutunun içine almayacağım. Alırım. Aldım. Çöp kutunun içine aldım. Kafa galiba. Uzaylı kafası gibi bir şey.
Şunu temizle, temizle. Yanlış basıyorum sonra. Lan düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim. Şunu koy şuraya. Al şunu temizle. Videoyu bitirelim artık, değil mi? Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.